Kıymetli takipçilerimiz, kıymetli dostlarımız, bu zamana kadar çektiğimiz bütün videolarda bildiğimiz bilgileri, öğrendiğimiz şeyleri sizinle paylaşmak istedik. Paylaştık ve bununla beraber çok güzel tepkiler de aldık. Tarafınızdan farklı video talepleri de oldu. Bunlarda da elimizden geldiği kadar nacizane yardımcı olmaya çalıştık. Ama gün itibariyle artık Türkiye'de faaliyetlerimizi devam ettiremiyoruz. Avrupa'ya taşınıyoruz. Avrupa'da Polonya'ya gidiyoruz. Polonya'da bu çektiğimiz içeriklerin benzerlerini ve ayrıca araç tamirlerini, araçlarla ilgili ağır vasıta olsun, binek araçlar olsun, bunlarla ilgili tamirleri de ayrıca sizinle paylaşacağız. Bununla beraber Polonya'da kuryelik sistemlerinin ne şekilde ilerlediğini ve kuryelik sistemlerinde neler neler yapılabileceğini, buradan sıfırdan giden bir adamın orada neler yapabileceğini ve ne kadar çaba sarf edeceğini, bunların tamamını sizinle paylaşacağız. Bu paylaştığımız videolarla beraber yine amacımız her zamanki gibi size yardımcı olabilmek ve size hayalini kurduğunuz şeylerde bir ışık olabilmek. Bundan sebep bu zamana kadar bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni izleyen arkadaşların da bizi desteklemeleri için mevcut videolarımızın altına beğenide bulunabilir, bize abone olabilir ve ayrıca Instagram ve Facebook sayfalarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Yine her zaman olduğu gibi daha önceden de sormak istediğiniz bir şey olur ya da atıyorum öğrenmek istediğiniz bizim bildiğimiz herhangi bir durum olursa her zaman size yardımcı olmak için hazır ve nazır bir şekilde sizi bekliyor olacağız. Mesaj atabilir ve bununla ilgili iletişim adreslerimizden bizle iletişime geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için ve bize destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.